Notlarını sunar.
İyi günler, günün ikinci yarısını birazdan açacağız ama zaten piyasa bir aşağı bir yukarı, gündem belli. Öncelikle 17 Ekim'de ABD beklenecek. Oradan sonra da gene bir gün sonra, iki gün sonra da Fed'in açıklamaları beklenecek. Ne yapacak, ne edecek diye. Öyle sallanacağız, yuvarlanacağız ama gene de iş dünyası daha orta uzun vadeli düşünebiliyor. Bunları bir göz ucuyla takip ederken yatırımlarını planlıyor. Ona göre istihdamlarını ayarlıyor. Ve Manpower'da dünyada yaptığı bir araştırmayı, dördüncü çeyrek araştırmasını yayınladı. İstihdama genel bakış. Geçen çeyrek için de konuşmuştuk 3 ay önce sizinle. Şimdi dördüncü çeyrekte iş dünyası nasıl bakıyor? Çünkü hani dolar yükseliyor, kriz, kimi için işte cari açık ayrı bir şey. Ama en önemlisi herkesin kendi işi, istihdamı, kendine baktığı cep. O yüzden de iş arayanlar iş bulma ümidi nasıl olacak? Manpower Türkiye Genel Müdürü Reha Hatipoğlu stüdyomuzda konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok genel bir şöyle giriş yapalım mı? Şimdi siz bize dördüncü çeyreğe iş dünyası nasıl bakıyor? Hem dünyada hem Türkiye'de. Kaç ülkede yapılıyor bu araştırma?
42 ülkede yapılıyor, Türkiye dahil olmak üzere. Türkiye'den de 1001 tane işveren katıldı anketimize. Anketimiz ileriye dönük bir esasen beklenti anketi. Yani 3. çeyrek içerisindeyken işverenlerimize şunu sorduk. İçinde bulunduğunuz çeyrekte kıyasla bir sonraki çeyrekte istihdamda nasıl bir değişim öngörüyorsunuz? Artış, azalış veya aynı değişiklik öngörmüyorum diyen işverenlerimizin sonuçlarını aldık. Ortaya çıkarttığı tabloyu da yorumlarken bakıyoruz ki bardağın yarısı dolu, yarısı boş. Biz dolu kısmından bakalım biraz. Dolu olan kısmı nedir? Türkiye'nin de içinde bulunduğu EMEA bölgesi, Avrupa, Orta Doğu ve Afrika bölgesinde Türkiye'deki işverenler en ama en olumlu, en umutlu işverenler olarak gözlemleniyor. Türkiye'deki araştırmaya katılan işverenlerin %29'u istihdamda bir artış, %11'i de bir azalış öngörüyor. Net istihdam dediğimiz artış öngörenden azalış öngöreni çıkarttığımız zaman da artı 18'lik bir sonuçla karşılaşıyoruz ki bu dediğim gibi bizim bölgemiz için son derece umut vaat eden bir sonuç. Fakat dünyaya baktığımız zaman biraz daha farklı bir resimde çıkmaya başlıyor.
Öyle mi? Orada Türkiye göreceli olarak nasıl?
Türkiye <clears throat> pardon, daha önceki araştırmalarda genelde en olumlu ilk 5 ülke arasına giriyordu. Bu sıralamadan biraz daha aşağılara doğru kaymaya başladığını gözlüyoruz.
Kaç oldu?
Şu anda 7. sıraya kadar geriledi 42 ülkede.
Yani çok büyük gerileme değil ama iyimserlikte azalma var.
Yok. Değil. Aynen öyle. Aynen. İki rapor önce üçüncüydü. Sonra beşinciliğe geriledi. Şimdi yedinciliğe geriledi. Trend biraz daha aşağıya doğru iniyor.
Peki o zaman hani şunu da sorgulayacağız tabii. Üçüncü çeyrek için ne bekleniyordu ikinci çeyrekte ve ne oldu? Yani ne kadar anket tutarlı veyahut da hani tahmini doğru oluyor ama bir haberlerimiz var, onu söyleyelim. Bu arada borsada zaten değerleri göreceğiz ama bir parça geri çekiliş söz konusu olabilecek gibi. Çünkü seans arasında vadeli endekste biraz bir geri çekilme yaşandı. Bu da normal BIST endeksinde de yansıyabilir. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu bankaların tüketici güveni açısından performansını ölçmeye hazırlanıyor. Bankacılık Tüketici Güven Endeksi için düğmeye de basıldı. Endeksin ilk etapta 3 aylık periyotlar halinde açıklanması planlanıyor. Endeks BDDK'nın internet sitesinde düzenli olarak da yayınlanacak. Savunma Sanayi Müsteşarı Murat Bayar, Çin'in kazandığı uzun menzilli füze savunma sistemi füzelerinin tamamına yakınının Türkiye'de üretilmesi öngörülüyor dedi. İhalede en ciddi yerli katkıyı Çin'in teklif ettiğini söyleyen Bayar, ciddi maliyet farkı var. Teklif fiyatı 3,44 milyar dolar. İhalede bizim hesaplamalarımız 4 milyar dolar civarındaydı. Diğer teklifler 4 milyar doların üzerindeydi dedi. Çinli firmanın alması da bazı eleştirilere neden olmuştu NATO'daki ilişkilerden dolayı. Enflasyon geldi bugün. Enflasyondaki düşüş sürüyor. Eylül ayında tüketici fiyatları endeksi %0,77 oranında arttı. Yıllık enflasyon yeniden %8'in altına inmiş oldu. Geçen ayın zam şampiyonuysa Charleston biberi oldu.
Enflasyon son 4 ayın en düşük seviyesinde. Eylül ayında tüketici fiyatları endeksi %0,77 oranında arttı. Yıllık enflasyon %7,88'e geriledi. Üretici fiyatları endeksi artışı ise %0,88. Eylül sonu itibariyle yıllık üretici fiyatları endeksi ise %6,23'e düştü. Eylül itibariyle tüketici enflasyonunda yıllık rakam yeniden %8'in altına indi. Eylül'de zam şampiyonu %32,91 oranında artan Charleston biber oldu. Patlıcan ve salatalık da fiyatı en çok artan ürünler arasında. Kuru soğansa fiyatı en çok düşen ürün. Kuru soğan fiyatları geçen ay %19,77 oranında geriledi. Eylül'de ana harcama grupları itibariyle dikkat çeken fiyat değişimleri de var. Giyim ve ayakkabı ana harcama grupları fiyatların düştüğü tek alan oldu. Fiyat düşüşü giyim ve ayakkabıda %2,28 oranında.
Okulların açıldığı Eylül'de eğitimse fiyatların en fazla arttığı ana harcama grubu oldu. Eğitim grubundaki artış %2,52. Ulaştırma %1,99 oranındaki artışla eğitimden sonra ikinci sırada yer aldı. Eylül'de en yüksek aylık fiyat artışı görülen bölge ise İstanbul. İstanbul'da artış oranı %1,09 oldu.
Enflasyon böyle geldi. Manpower Türkiye Genel Müdürü Reha Hatipoğlu ile şimdi Manpower'ın araştırmasını daha ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. Dördüncü çeyrek için Türk iş dünyası, işverenleri iyimser, bölgeye göre çok iyimser ama dünya sıralamasında daha önce 5'ti iyimserlikte, şimdi 7. sıraya ki gittikçe çeyrek çeyrek öyle bir gerileme hafif hafif olmaya başladı. Peki üçüncü çeyrek ne bekliyordu? Yani dediklerini, tahmin ettiklerini yapmışlar mı mesela?
Üçüncü çeyrek artı 24'lük bir artış öngörüyorlardı. İstihdamdaki oranlara baktığımız zaman da esasen yeni iş gücüne katılan kişilerin sayısı arttı bakıldığında. Bunda bir paralellik gösteriyor. Yine iş gücüne katılım sayısı artacaktır dördüncü çeyrekte de. Fakat biraz önce bahsettiğiniz gibi burada bir trend analizi yapmamız lazım. Geçen sene, bu senenin ikinci çeyreğinden itibaren başlayarak iyimserlikte biraz azalma var. %28 oranlarından ilk önce %24'e, sonra da net istihdam şu anda 4. çeyrek içinde artı 18'e kadar düştü. Bu eğilim devam ettiği takdirde istihdam yaratılacaktır. Fakat iş hayatına katılan kişilerin katkısını sağlayacak kadar bir istihdam yaratılamayabilir. Bu da işsizlik oranını arttırır. Beklentimiz bizim açıkçası dördüncü çeyrekte işsizlik oranlarının çok ufak derecede olsa artıyor olması, her ne kadar istihdam yaratılsa da eğer bu trend bu şekilde devam ederse de işsizlik oranlarının daha da ciddi şekilde artabileceğine dair endişelerimiz var.
Çünkü aşağıdan zaten iş arayan daha fazla gelmeye başlıyor.
Her geçen gün yeni istihdam piyasasına katılım var tabii.
En iyi kim dünyada?
Dünyada en iyi sıralamada Tayvan var. Tayvan, Hindistan, Panama, Singapur ve Brezilya ilk beşte şu aşamada.
Yani gene gelişmekte olan ülkeler var. Daha çok uzak doğu ağırlıklı gibi gözüküyor.
Gelişmekte olan ülkeler. Evet.
En kötüler konuştuğumuz ülkeler mi? Doğru çıkıyor mu onlar? Yani Yunanistan, İtalya falan mı?
Doğru çıkıyor. Başta İtalya geliyor. Dördüncü çeyrek için özellikle baktığımız zaman İtalya'da çok ciddi bir azalış var. Eksi 17. Yani biz artı 18 iken eksi 17 gösteriyor İtalya. Müthiş bir şekilde azalma olacak istihdamda demek bu. Hemen arkasından İspanya ve arkasından Yunanistan geliyor. Yunanistan Yine o kadar kötü gözükmüyor dördüncü çeyrekte ama o zaten yapacağını yaptı daha önceki çeyreklerde. Artık en kötüden dibe vurduktan sonra yukarı artık daha fazla yavaş yavaş çıkması gerekecektir onların da.
En kötüden dönüyor dönerse diyorsun.
En kötüyü görmüş durumdalar zaten.
Ama şu an en kötü İtalya diyorsun.
En kötü İtalya.
Peki bir şey soracağım. Biz şimdi ABD'de yani dolar bugün 2'nin altı üstü ne oluyorsa ABD bunu yaparsa, Fed şunu yaparsa olacak diyoruz. Fed neye göre yaparsa? İstihdama göre yaparsa. ABD'de durum ne?
Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığımız zaman esasen iyimserliğini hemen hemen koruyan, bir önceki çeyreklere göre koruyan bir yapısı var.
Daha iyi, daha kötü öyle bir şey var mı?
Türkiye'ye kıyasla daha kötü istihdam beklentileri bakıldığı zaman.
Yok, kendi içinde gittikçe iyileşiyor mu?
Kendi içerisindeki trende baktığınız zaman hemen hemen paralel bir seyir izliyor.
Çok bir şey yok.
Çok bir değişiklik öngörülmüyor gibi gözlemleniyor. Çin'de biraz durağanlaşma var. Onun etkisi var. Her ne kadar biz Amerika'yı biliyorsunuz inceliyoruz ama dünya ekonomisine katkısı Çin'in daha fazla şu aşamada. İstihdam açısından da bir yavaşlama oluyor olması bazen soru işaretlerini de birlikte getiriyor.
Yani ticari hayatta öyle de finansal hayatta ABD odaklı olduğumuz için para hareketleri oraya gözlüyor.
Hala ağırlığı aynen öyle.
Peki Türkiye'nin özeline bir daha indiğimizde o zaman sektörel öyle bir dağılım veya bölgesel bir dağılım yapıldığında ya iş arayan tabii herkes de hani ben şu sektöre gireyim diye de olmuyor. Kimse de öyle almıyor artık yani. İşin gerçekten bilen, isteyen bir gerekçesi olması gerekiyor ama hangi sektörler daha avantajlı? Onu sorayım, öyle sorayım o zaman.
Tabii. Doğru bir noktaya değindiniz çünkü şeytan ayrıntıda gizlidir derler. Detaylara bakmamız lazım daha iyi anlayabilmemiz için. Biz bu araştırmayı 5 bölge 11 sektörde yaptık, derinleştirdik. Bölgelere baktığımız zaman Ege bölgesi artı 24, Marmara bölgesi artı 20 gibi olumlu sonuçları vermeye başlamış durumda. Bölgelerde kırmızı alarmın yandığı bir Akdeniz bölgesi var. %9 sadece istihdam artışı öngörüyor ki %9 istihdam artışı biraz önce konuştuğumuz gibi iş hayatına yeni gelen kişilerin istihdam edilmesini sağlayacak oranda değil. Akdeniz'in bu düşük olmasının sebeplerinin başında mevsimsellik geliyor. Akdeniz bölgesi bildiğiniz gibi tarım ve turizmle özellikle geçinen bir bölge. Dördüncü çeyrekte tarım ve turizmin yavaşladığı, hemen hemen durağanlaştığı bir dönem olduğu için kısmen mevsimsellikle açıklanabilir bunun düşüşü. Bir kısmı da hala Suriye'nin bölge ekonomisine etkisi var. Özellikle Doğu Akdeniz'e bakıldığında bir Adana, Mersin bölgesine bakıldığınız zaman Mersin Limanı'nın işleyişine kadar etkilisi mutlaka ki var.
Peki sektör olarak son bir Bire girdik.
Sektör olarak da öne çıkan balıkçılık sektörünü şu anda görüyoruz. Avcılık ve balıkçılık artış öngörülüyor.
Ya orada mı istihdam artışı?
O da şey açıldı, sezon açıldı, dönemsellikle açıklanacak bir şeydi.
Orada. Dönemsel yani.
Hemen arkasından elektrik, gaz, su dağıtım
Onda zaten istihdamı hazırdır herhalde. Yani dışarıdan <laughs> gelip ben yapacağım ne olmuyordur.
pek olmuyor. Aynen öyle. Çok fazla değişiklik olmuyor. Elektrik, gaz, su dağıtım da bir istihdam artışı öngörülüyor. Bu da özelleştirmelerden sonra biliyorsunuz devirler de yapıldı artık. Yeni istihdam yaratılıyor bu alanlarda. En büyük düşme de otelcilik ve restorancılık alanında gözlemleniyor. O da tabii biraz mevsimsellikle ilgili, özellikle Ege ve Akdeniz bölgesindeki yavaşlamalardan kaynaklanıyor.
Yani aslında dönem dönem değil, geçen seneye göre yapılsa sektörler hep aynı olacak. Yani mevsimsel özelliklerini korumuş olacak yani.
Geçtiğimiz mevsimsellikten arındırmak için 17 çeyreklik veriye ihtiyacımız var. Biz bu raporun 12.sini Türkiye'de yaptık. Dediğiniz gibi mevsimsellikten arındırınca hafif bir düşüş var hemen hemen her sektörde ama ona dikkat etmek gerekir.
Öyle mi? O da zaten genel iyimserlikteki azalışla biraz da bağlantılı.
Açıklanıyor.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Manpower Türkiye Genel Müdürü Reha Hatipoğlu. İnşallah 3 ay sonra 2014'ün ilk çeyreğine değerlendireceğiz.
Aynen öyle.
Hani neydi ne olduğu da böylece bir kez daha yapmış oluruz. Bu arada borsada işlemler ikinci seansta %0.97'den %0.80'e geriledi artı ama gene de dünün üstünde seans devam ettiriliyor.